Oyun Menajeri kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Oyuncu rollerinin birbirleriyle uyumu ve her oyuncu rolünü tek tek anlattığımız serimizde bugün defansif orta saha ile karşınızdayım. Videoya geçmeden önce beğenilerinizi, eğer videoyu beğenirseniz tabii ki de bekliyorum ve tabii ki abone olursanız da sevinirim. Son dönemlerde hafif bir düşüş olmuştu. Tekrar toparlamaya başladık. Desteklerinizi bekliyorum dedikten sonra hemen defansif orta sahayı anlatmaya geçelim. Bildiğiniz gibi kaleciler ve defans hattını bitirdik. Yavaş yavaş defansif orta sahaları da noktalıyoruz. Geçiyoruz. Regista, gezgin oyun kurucu, gizli libero, ön libero olarak anlattık. Savaşçı orta sahaya e, çektik mi? Savaşçı orta sahayı daha çekmedik. Bir de derin oyun kurucu rolü var. Yakında çekilecek. Ondan sonra orta sahaya doğru kayabiliriz. Zaten savaşçı orta saha ve derin oyun kurucu orta sahada da var. Son defansif orta saha, yani bu bölge tam adı olan defansif orta saha rolüyle devam edelim istiyorsanız. İlk önce rolün nasıl bir rol olduğunu bir anlayalım. Defansif orta sahamız ana görevi savunmanın önünde yer alarak rakip hücumcuların en kısa zamanda pres ile etkisiz hale getirmek ve takım topa hakim olduğunda yaratıcı orta saha oyuncularına destek vermektir. Yani pas konusunda biraz kıt, topu alıp yaratıcı oyuncuya atıyor. Kısacası bu. Defansif orta saha oyuncusunun en önemli görevi defans yaparken savunma hattının toparlanması için pres yapması. Yani önde bir kesici rolü alması. Rakibi topu doğru oynamasını etkilemek, topu kapmak, düzgün pas vermesini engellemek vesaire. Hücum yaparken de forvet hattının organize olması için topu gerektiği kadar ayağında tutmasıdır. Yani hem hücum hattının yerleşmesi açısından da diğer oyuncuların boşa çıkması vesaire açısından topu sadece ayağında tutup oynuyor zaten. Ekstra bir şey yok. Destek ve savunma rolü var. Destek görevi verdiğimizde orta saha çizgisine yakın oynayıp ataklara destek vermeye eğiliminde olacakken savunma rolü verdiğimizde pozisyonunu savunma hattı ve orta saha arasında tutar. Yani tam olarak defansif orta saha dediğimiz noktada durur. Savunma hattı ve orta saha arasında tutup geriden top alıp değerlendirmede varlık gösterir. Yani defansla, yani stoperlerin arasında biraz daha girebilme durumu demek bu. Savunma rolü. Defanstan topla çıkmak istiyorsanız savunma rolünü daha tercih edebilirsiniz. Destek rolü biraz daha E, agresif presle oynamak istiyorsanız diyelim. Savunma seçtiğinizde üç tane talimatımız var. Destek seçtiğinizde talimatımız yok. Biz o yüzden savunmaya bakalım. Savunmada gördüğünüz gibi presi az yapamıyorsunuz. Ya çok şiddetli ya da dengeli yapmanız lazım. Belli bir miktarda otomatik şeyi var zaten, yani presi var. Onu öğren diye söyledim. Daha fazla hücuma çıkamıyor zaten. O eksi de. Mevkiden ayrılma var. O bölgeyi koruması açısından önemli. Daha fazla dribbling yap. Eksi direkt driblingi azaltıp topu oynama, top sürme eğiliminde olmayan, mümkün olduğu kadar top sürmeyen bir oyuncu. Daha şut, daha çok şut çek yok, daha az şut çek otomatik geliyor. Bunlara dikkat edelim. Destekte ise biraz daha e, bu noktalarda serbestliğe tanınmış futbolcuya ve size tabii ki de diğer yandan. Peki nelerle daha verimli olabilir? Defansif orta sahayı ben tek oynatmanız taraftarıyım, tıpkı Regista'da olduğu gibi. Mümkün olduğu kadar bu bölgede tek olması iyidir. Önlerinde bir oyun kurucu olursa güzel olur. Ee, yani gördüğünüz ofansif oyun kurucu Chamberlain'in oynadığı bölgede şurada hemen görebilirsiniz. Ya da gezgin oyun kurucu oynatabilirsiniz. Derin oyun kurucu oynattırabilirsiniz. Bu iki rolü oynattırabilirsiniz. Ee, yanında savaşçı orta saha, iki yönlü orta saha, Mezzala, Dinamo oynattırabilirsiniz. Yani merkez orta saha oynattırabilirsiniz. Size kalmış bir oyun kurucu ve bir e, yine ona yardım edecek ama hücumda daha etkili olabilecek rollerden birini seçerseniz bence daha iyi olabilir. Yani o yüzden savaşçı orta sahaya bence çok gerek yok. İki yönlü orta saha olur, Dinamo olur, Mezzala olur, merkez orta sahanın destek ya da hücum rolü olabilir. Bunlara dikkat edersiniz. Geride de e, belki bir pasör stoper, yani oyun çok kurdurtmak isteme, yani oyun kuran bir yapısı yok. Aralarına girip pas alışverişi trafiğine falan katılabilir ama bir pasör stoper olabilir, neden olmasın. E, standart stoper olabilir. Yani sizin artık oyun tarzınıza bağlı şekilde orası ilerler. E, diğer yandan pres tarzı bir olabilir. Yani önde savunma rahat yapabilirsiniz takıma. Çünkü burada kesiciniz var. Güvenebilirsiniz. E, presi şiddeti arttırabilirsiniz takıma. Yine karşı pres, kontrole kalk verebilirsiniz. Defanstan pasta çık da yapabilirsiniz, yapmayabilirsiniz. Bu size kalmış. Yani bu şekilde güzel talimatlarla daha efektif olabilir futbolcu rol yani. Bu şekilde peki defansif orta saha Hemen bir daha basalım. Amartey geldi. Hemen bakalım defansif orta sahamız nasıl olurmuş, ne olurmuş. Şimdi destekte ve savunmada farklı şeyler istediğini görüyorsunuz ama aslında değil. Savunmada ve destekte gördüğünüz gibi destekte biraz daha topla hakimiyeti daha önemli olan bir, yani ilk kontrolü daha önemli. S-, e, destekte, savunmada değil o kadar. Ama bence ikisi de aynı. Yani ona çok takılmayın. İstediği şey bence aynı. İkisinde de top kontrolü iyi olması gerektiğini ben düşünüyorum. O yüzden destek üzerinden ilerleyelim. Sizin de kafanız karışmasın. İlk kontrolünün iyi olması lazım. Bence sanıldığından daha önemli. Ee, en azından on bir on iki seviyesinde tutmaya çalışın. Üst seviye takımlar için on dört öneririm. Ee, ama bu seviyeler işte Beşiktaş, Fenerbahçe, ben on üç her zaman iyidir. Ama yoksa on ikiye idare edersiniz. Anadolu takımları on bir olur. on birin altını ikinci ligde bile çok tercih etmemenizi söyleyebilirim. Özellikle onun altına falan ikinci ligde de olsa düşmeyin derim. Markaj konusu önemli. Bu bölgede gizli forvetle falan fazla eşleşebilir. on numarayla fazla eşleşebilir. Markaj önemli ki zaten gördüğünüz gibi Amartey'de on beş var. Bence o şekilde devam edin. on beş olur. on üç, on üçün altına, on ikinin altına inmemeye gayret gösterin. Pas noktası her zaman iyidir. Ben pasın her futbolcuda önemli olduğunu düşünüyorum. Ve tabii ki burada da önemli ve, e, şu an gördüğümüz on iki ideal, idealidir. Yani o defansın önüne geçtiğimiz anda ben de on birin altı, yani on bir bile zayıf. on iki bence oranın kıstasıdır. Altını kabul etmemeye çalışırım. Teknik, biraz teknik olursa neden olmasın? Ee, burada gözükmüyor ama teknik olursa daha iyi olur. Olmasa da canı sağ olsun ama yine onu da on on bir seviyelerinde en kötü tutmaya çalışalım. Top kapması çok önemli arkadaşlar. on dört bu seviyeler için idealdir. on beş, on altı, on yedi yakalarsanız mükemmel. Ama yani daha kötü takımlarda bile yine on ikileri falan geç düşürmemeye çalışın. Agresiflik önemli. Agresif olması gerektiğini düşünüyorum bu bölgenin. on beşte idealidir. Üstü zarardır. Ee, on üçün altı da bence çok iş yapmaz. on üç on beş seviyesi arasında tutmak her zaman iyidir. Cesaret burada belirtilmese de ben cesur olmasını isterim bu futbolcuların. O yüzden on beş cesaret iyidir. E yine onu da pas gibi falan düşünün. on, on iki falan en kötüsü. Çalışkanlık çok önemli. Mevcut futbolcuda on altı harika bir rakam. Yine siz de on üçün on dördün altına inmemeye bakın. Çalışkan çok iyi. Çalışkanlık çok önemli. Karar alması önemli.
Bu futbolcunun on üç idealdir. Çok çok da ekstra bir şeye gerek yok bu arada. Karar alması bu seviye gayet normal. Kararlılık bence her futbolcuda önemli ama, e, hem gelişimi vesaire, özellikle genç yeteneklerde kararlılık çok çok önemli. Bunu unutmayın. Konsantrasyonu bence yine önemli noktalardan bir tanesi. Çünkü hem, e, rakip geldiğinde bir an, e, hani o boşlukta o rakibi yakalabil-, yakalayabilmesi, tek hamle yapabiliyor olması, konsantre olması lazım. Ön sesinin yüksek olması lazım. Onları zaten belirtmiş. Doğru pozisyon alması gerekiyor, yine belirtmiş. Sayıları yine dediğim gibi siz on ikiler on üçleri minimum olarak görün, üstüne koyun. Soğukkanlılık önemli çünkü kendisi hem pres yaptığı gibi karşı taraftan da pres yiyeceksiniz arkadaşlar. O yüzden soğukkanlı olması önemli. Saçma sapan hareketler yapmasını istemeyiz. Takım oyunu çok önemli çünkü orta sahanın eksiklerini kapatırken defansa da yardımcı olan ilginç bir rol bu. O yüzden soğukkanlı olması çok önemli. Takım oyunu mükemmel olmalı çünkü tam bir takım oyuncusu bu rol. Diğer taraftan ben vizyonuna da önem veririm arkadaşlar. Top sonuna da önem veririm ama daha biraz daha alt seviye takımlar, orta seviye takımlarda bunlara çok çok ihtiyacınız olmayabilir. Dayanıklı olması lazım. E, pres yapan, saldıran, hücuma da biraz katılmayı seven, defansif anlamda değil, stoperlerin arasına da giren değişik bir rol. O yüzden dayanıklılık çok önemli. Dengesi burada her ne kadar yazmasa da çok önemli. Topla birlikte ve topsuz alanda ayakta kalması önemli. Çünkü yerde bir olan bir defansif orta sahanın size hiçbir faydası yok. Ee, bunu unutmayın. Güçlü olması lazım, yıkılmaması lazım. Gücüyle topu alabilmesi ya da gücü sayesinde topu koruyabilmesi gerekiyor. Ee, bunlara önem vermek lazım. E, ben yine hızlı bir futbolcu olsun isterim burada. E, zıplama ve kafa vuruşuna da ben kıymet veririm ama vermeyen de olabilir. Yani bence önemli değil diyebilirsiniz. Bu da sizin bileceğiniz işler. Bence gayet net bir şekilde anlattık bu noktayı. Peki buradan isterseniz hemen bir şeye bakabiliriz. Oyun karakteristiğine. E, kısa basit paslı oynar iyi bir seçenek olabilir. Diğer taraftan bakalım. Biraz bunu uzun tutuyoruz tabii ki burada okuduğumuz için. Defanstan top bu önemli değil.
Bakın sıkı markaj yapar olabilir. Yani çok önemli değil ama olursa fena değil. Yani bu arada pres yaptıramayabilirsiniz bu konuda. Çok çok da şey değil. Ama olursa fena değildir. Yani markajı iyiyse futbolcunun. Topu almak için gerilere gelir olabilir. Ara pası atmaz eğer tekniği şeyse bu işinize yarayabilir. Hep defansta kalır. Savunma ağırlıklı veriyorsanız vesaire işinize yarayabilir. Ee, top almayı seviyorsa eğer agresif top aldırtıyorsanız topa kayarak hamle yapmayı sever seçeneği işinize yarayabilir ama çok fazla kart görme durumu var. Yani bu şekilde birkaç tane size şey söyledim ama tabii ki en önemlisi buydu. Uzaktan şutlar falan olabilir belki destekli buralardan fırsat bulabilir futbolcu. Dedikten sonra e, baktığımızda hemen hemen her noktaya değindiğimizi düşünüyorum. Gayet e, sade, sakin ve açıklayıcı şekilde anlattık. Oyuncunun gerektirdiği özellikleri, uyumlu olduğu rolleri, taktikte neler gerektirdiği oyuncu karakteristikleri vesaireyle alakalı noktalara değindik. Rolü tanımladık. E, defansif orta saha bence iyi bir nokta ama burada işte gizli libero kullanabilirsiniz belki de. Yani defansif orta saha da kullanabilirsiniz. Size kalmış artık nasıl bir oyun tarzına sahip olmak istiyorsanız. Belki derin oyun kurucu olabilir. Ben e, son serilerde bayağıdır şu ofansif orta saha sistemi pek sevmiyorum. Bu oyuncu sürekli hep bir e, sıkıntı yaşıyor. Yani burada gizli forvet artı önünde böyle buraya alan açacak bir forvet olmadığı müddetçe e, buradaki rollerin tamamıyla işlevsiz kaldığını düşünüyorum. O yüzden sürekli bur- buradaki rollerle oynamaya çalışıyorum. E, hemen hemen hepsini kullandım. Hepsinden de hemen hemen verim alıyorsunuz arkadaşlar. Yani başarılı bu roller. Şeyler gibi değil yani. Ofansif orta saha, ofansif oyun kurucular, engançlar falan gibi değil yani. Kötü değil bu rol. Ee, sağlam. Defansif açıdan da olur. Burada iki oyuncuyla hücum kurarsınız. Ee, burada tek oyuncu sizi idare eder yani. Ee, çok şey yapmayın. Bir tane böyle sağlam bulursanız alın diye ben mesela Al Musrati var burada. Mesela bir Al Musrati gibi bir futbolcuyla defansif orta saha niye oynamayayım yani, savunmaya da destekte harika ya da gizli libero oynuyor. Ben gizli libero'ya daha yatkın olduğunu düşünüyorum mesela bu futbolcunun. Böyle şeyler oynayabilirsiniz yani. Elinizde futbolcu varsa e, bence bunları değerlendirin diye ben size söyleyebilirim. Gayet e, güzel bir video oldu. Umarım siz de izler ve beğenirsiniz.
Tabii ki Beşiktaş kariyeri yaparken de bir kadro kurmaya çalışacağım ama bu sefer de Muçi'yi bilmiyorum. Yani Muçi'yi Mezzala yapıp öyle devam edebiliriz belki. Gayet güzel. Bu arada Beşiktaş'ın kadrosu da birazdan bir sisteme oturtmaya çalışacağım. Ayarlayacağım. Bakalım neler olacak. Güzel şeyler umarım ortaya çıkar. Ee, videodan keyif aldım. Sizin de istediğiniz bir rol varsa eğer e, aşağıda yorumlarda belirtirseniz çekme sıralığında öncelik vermeyi düşünüyorum. Veriyorum da zaten bugüne kadar hep önceki videolara bakarsanız öncelik veriyorum. Bu sayede siz istediğiniz rolü daha çabuk görebilirsiniz. Ee, yine anlatmayı unuttuğum, es geçtiğim ya da detayını inmediğim noktalar varsa yorumlarda belirtirseniz e, size yardımcı olmaya çalışırım. Yine aklınıza takılan Football Manager ya da başka oyunlarla ilgili, menajerlik oyunlarıyla alakalı sorularınız varsa yine yorumlarda yazarsanız bilgim dahilinde yardımcı olmak isterim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.